Selamlar dostlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coffin kontrol ve hassasiyet ayarlarını sizlerle paylaşacağım. Kodların süresi bittiğinde sürekli olarak yenileyeceğim. Uzun süredir sizlere kontrol veya hassasiyet kodu vermiyordum. Tekrardan başlamak istedim. Dediğim gibi kodları sürekli olarak yenileyeceğim. Sizden istediğim tek şey abone olup like atmanız ve bildirimleri açmanız. Bunları yaptığınız takdirde sürekli olarak yorumlarda isteyin. Zaten sürekli olarak yenileyeceğim. İsterseniz şimdi yavaştan videomuza geçelim. Kodları sizlere vereyim. Fakat geçmeden önce abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi geçelim. Kontrol ayarlarını şu anda ekranda görüyorsunuz. Birazdan zaten kodunu sizlere vereceğim. Kendisi 4 parmak kullanıyor. 4 parmak kullanan arkadaşlarımız tercih edebilir. Aynı zamanda jiroskoplu şekilde kullanıyor hassasiyet ayarlarını. Önce sizlere yavaş yavaş göstereyim. Daha sonra size kodlarını vereyim.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Ekran hassasiyeti bu şekilde. Jiroskop hassasiyetini de sizlere göstereyim. Evet, Coffin hassasiyetleri bu şekildeydi. Hemen size kodunu vereyim. Kodu şu anda ekranda görüyorsunuz. Dediğim gibi kodun süresi bittiğinde yorumlara yazmanız yeterlidir. Sizden istediğim tek şey abone olup like atmanız ve bildirimleri açmanız. Şimdi isterseniz Coffin kontrol kodlarını göstereyim. Bu arada plan 2 kısmına girmelisiniz. Oraya uyguladığım için diğer planlara girmeye çalışsanız geçersiz olacaktır. O yüzden plan 2'ye girmeye özen gösterin. Kontrol kodunu da sizlere vereyim.
Evet, kontrol kodu da bu şekilde. Dediğim gibi kodları sürekli olarak yenileyeceğim. Sizden istediğim tek şey abone olup like atmanız ve bildirimleri açmanız. Kodların süresi bittiğinde yorumlara yazmanız yeterlidir. Videomuzu isterseniz burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.